Bana bir sebep sun, tek bir cümle kur. Gizli özne, nesne ve yüklem olabildiğince sade. Seni seviyorum. İstediğin dilde de, yaratacağı etkiyi bir bilsen. Anne, konuştu, anne dedi. Hayati tehlikeyi atlattı, yaşayacak. Evet karar çıktı. Uzun dönem askerlik altı ay, kısa dönem askerlik iki aya indiriyor. Anne! Kıble nerede? Merhaba, sizi çok medettiler. Ben ve on beş arkadaşım muhasebecimiz olmanızı istiyoruz. <laughs> Cuma hiç çıkışı, ama köprü açık. Ne? Şaka yapıyorsun. <laughs> Bayram tatil falan mı lan? Tek bir cümle. şöyle Şunu bir da işimizi göre. Hadi. Bu ne? Reçete. Sakın yanlış anlama ha. Kendim için istemiyorum. Şerif amca için istiyorum. 87 yaşında malum. Kendisi üç basamakların mahallemizdeki yegane adayıdır. Cinsel güç arttırıcı ilaç bu. <laughs> doktor mu yazmış bunu? Evet. Doktor yazdı. Kadın eczacıdan alamıyormuş. Bana söyledi. Elimdeki reçete de değil. Bildiğim peçete. İlacın adını yazıp getirmişsin istek parça ister gibi. Ya arkadaşım Adam doktor arkadaşıyla yemekteyken peçeteyi almış, ilacın adını yazı vermiş. Emekli olmuş zaten. Doktorluk falan yapmıyormuş. Çeo şey okuyormuş. Miza yaparım diyormuş kız. Vallahi. Bak bu hırsızlık olayında da Şerif amca öne sürdünüz. İnanmadık, dava açmadık adama. husumete bir son verin. Ya dediğiniz yaşında adam mı? Kız sen benim sen benim yok diyorsun kız. He? Benim yok diyorsun. ne ima etmeye çalışıyorsun sen? Ha! İlaçları ben içeceğim. Aklı sıra. Bana bak bana. Ben var ya her gün bir baş soğanı sabahleyin çıkarırım böyle. Küt diye kırarım elma gibi böyle kütür kütür yerim. Ben tedbirim aldım yani. Rahat ol. Soğan mı yiyor? Konuştu. Anne dedi. Hanımım koşun anne dedi. Anne mi dedi? Sana mı dedi? Evladın bakıcısını anne mi dedi? Vallahi biz de şaşkınız. Karaciğer nakli çok iyi geçti. Ama kalp krizi geçirmiş ameliyattan sonra. Ecel bu. Yapacak bir şey yok. <laughs> Sonra dedik ki iki ay çok kısa yahu. Tekrar altı ay yaptık. Uzun kısa ayrımı yok yani. Sonra tabii kavga çıktı. Olmaz öyle deyip eski sisteme geri döndük. On iki ay uzun dönem, altı ay kısa dönem. Hadi hayırlısı! Cenk Bey de değil mi? Yok. Oğuzhan Bey. Pardon. Yanlış olmuş. köprü hakikaten açık lan. Kullandım şimdi. Şerif amcaya söyle doktor ne yazdırsın bunu. Zaten pahalı bir ilaç. Ücretsiz alsın. Çay var mı? Gideyim <laughs>